Bizi ölümden başka hiçbir şey durduramaz. Bizi, tekrar söylüyorum, bizi 900 milyon insana, 900 milyon dünyaya, gezegene, bütün kainata sesleniyorum ve söylüyorum. Bizi ölümden başka hiçbir şey durduramaz. Bu nefes tükenmediği sürece hiçbir şey bizi durduramaz. Ve ölmekten başka hiçbir şey bizi durduramaz. Basmaya devam. Sonuna kadar, dibine kadar. Onlar bir yapar, baba 10 yapar. Hadi şimdi aslan burçlarına geldik. Aslan burçları tabii ki de dinleyebilir. Bütün dünya, kainat. Ulan defter bile dinleyebilir. Şu defterin kulağı, kalemin kulağı var mı? Kahve bardağının kulağı var mı? Bilgisayarın kulağı var mı lan? Duyuyor musunuz ulan beni? Duyun lan beni. Hepiniz dinleyebilirsiniz. Canlı cansız. Kim olursa olsun. Umrumda bile değil ama. Üretimler devam edecek. Anlatılanlar devam edecek. Çalışmalar sürecek, devam edecek. Ben burada basmaya devam edeceğim. Çünkü ben bu kainata, bu gezegene bunun için geldim. Çünkü ben üstün başarı için geldim. Çünkü ben hem üstün başarı için geldim, hem kendimi üstün başarı yapacağım, hem de çevreme parlaklık saçmak için geldim. Herkesi üstün başarılı yapmak için geldim. Ben o adamım. O adam, o kral benim. Roma İmparatoru da benim. Taşşaklı da benim. En iyisi de benim. İstediğim her şey de benim bu saatten sonra. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar sizlerden ricam. Videoları her zaman beğeniyorsunuz. Her zaman abone oluyorsunuz. Her zaman aşağıya güçlü bir yorum bırakıyorsunuz. Katılıyorsunuz. Çünkü birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için. Tekrar söylüyorum, bazı mangos kafalar anlamıyor ama anlayana kadar onlara anlatacağız. Anlattıracağız, onlara öğreteceğiz. Birimiz hepimiz için. Bak, birimiz hepimiz için. Hepimiz de birimiz için. Şimdi let's go. Onlarda taşşak yok ama bazılarında taşşak var. Taşşaklı olanlar bizi anlar. Taşşaksızlar da anlayamaz bizi. Hadi bakalım. Şimdi devam abi. Şimdi tabii ki bu videoda bu videonun başlığı olsun, içeriği olsun, konuşulanlar olsun ne yazdık işte Aslan Burcu yazdık, Süper Aralık ayı dedik. Tabii ki Aslan Burçları yani Aralık ayı süper Aralık ayı olacak ama YouTube Mücahit Durdu'yu daha çok beğenirseniz, daha çok dinlerseniz ve daha çok bu bilgileri, burada konuşulanları özümserseniz süper bir Aralık ayı olacak. Ama siz patates, tembel, kendine güvenmeyen, sürekli başkalarına odaklanan, ondan sonra sürekli mal mal hatalar yapan, sürekli böyle boş boş, toksik toksik negatif mentalitelerde gezen bir zombilerseniz, bir zavallıysanız süper Aralık ayını unutun. Tamam mı? Kim olursanız olun unutun. İster bir yaratık ol, ister bir insan ol, ister zombi ol, ister defter ol, ister ne bok olursan ol lan.
Biz burada neye bakıyoruz? Biz burada güçlü bilgilere bakıyoruz. Biz burada güçlü bir yaşam inşa etmeye bakıyoruz. Güçlü bir yaşam kurmaya bakıyoruz. Başarı grafiğini yükseltmeye bakıyoruz. Üretmeye bakıyoruz. En dipten geldik lan biz. En dipten gelip tırnağınla kazımaktan bahsediyoruz. Eğer ki kendine ya bir hedef belirler, bir amaç belirler ve tırnaklarınla kazıya kazıya her gün köpek gibi koşarsın ya da böyle çevrende saçma saçma dikkat dağıtıcı, sabote edici her şeye böyle mal mal kulak verirsin. Böyle dikkatini dağıtırlar senin. Herkes bu o olur, bu olur, şu olur, hepsinin amına koyayım. Tamam mı? Dikkat dağıtıcı ne varsa her şeyin amına koyayım. Çünkü bunlar hep başarıyı sabote eden saçmalıklardır. Ama bizim gibi insanlar, bizim gibi güçlü kadınlar, güçlü erkekler hiçbir şeyin dikkatlerimizi dağıtmasına izin vermeyiz ve başarı grafiğini zirveye doğru tırmandırırız. Ve bizim için pek vakit yok. Zaten bu çok özel insanlar var bu hayatta ve bu özel insanlar hep işinin başında oluyorlar. Müthiş bir şekilde iş geliştirme yapıyorlar. İşlerini gerçekten müthiş bir hız kazandırıyorlar ve güzel başarılar dünyaya çıkıyor. Zaten bu yapılmasaydı dünyada hiçbir bok olmazdı. Hiçbir şey gelişmezdi. Bugün oturduğun evde oturamazdın. Bugün arabana binemezdin. Bugün bir bokun olmazdı. Bugün şu anda olduğun gibi rahat olmazdın. Bugün ben burada konuşamazdım. Bugün başarıyı takıntı yapmasaydık bu telefonlar olmazdı. Bugün bu internet olmazdı. Bugün sen bu konuşmayı dinleyemezdin. Bu kadar da net. O yüzden bu hayatta en önemli şey başarı. Üstün başarı ve üstün başarı. Kendinin en iyi hali olmandır. Bitti. Bunun dışında daha önemli hiçbir şey yok. Ve hayatının belli bir döneminde bunu en az 5 yıl boyunca yapacaksın. Belki 10 yıl boyunca yapacaksın. Ve bunu her gün köpek gibi, böyle Tazmanya canavarı gibi hızlı bir şekilde hedeflerinle meşgul olacaksın. Hedeflerine koşturacaksın. Kafayı çizeceksin. Hiçbir sağa sola bakmayacaksın. Arkaya bakmayacaksın. Önüne yardıracaksın. Bas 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 bas. Basmaya devam. Ve bu sayede süper Aralık ayı olacak senin için. Süper Aralık ayında ne olacak? Sen daha kaslı bir adam olacaksın. Sen daha paralı, zengin bir adam olacaksın. Çünkü niye? Sen basmaya devam dedin, bastın. Çünkü sen bedel ödedin, hak ettin. Sonra seni bazı dangozlar kıskanacak. Diyecek ki bu nasıl oldu? Şunu asla unutmayın. Her başarının arkasında binlerce gözyaşı, binlerce ter, binlerce kaybediş, binlerce kötü gün vardır. Öyle bir anda gördüğünüz, bunu mal insanlar anlayamaz. Bunu akıllı insanlar çok iyi anlıyor ve biliyor ve başarıya saygı duyuyorlar. Yani bir yerde, dünyanın neresine giderseniz gidin, bir yerde iyi sonuçlar görüyorsanız, iyi bir başarı görüyorsanız o hak edilmiştir. Onun için binlerce saat bedel ödenmiştir. Kafa patlatılmıştır, streslere girilmiştir, öfkelenilmiştir, ağlanmıştır. Neler yapılmıştır neler. Gidin bir araştırın.
Bu böyledir. Ve bunu anlayan bir insan zaten bir başarı gördüğünde bir yerde acayip bir saygı duyuyor, mütevazı oluyor ve ondan ne öğrenebilirim? Ya da onunla bir sohbet şansı bana doğdu diye bir şey yapıyor. Ama küstah ukalalar, böyle cahil cuhalalar, mal olanlar, bir bok bilmeyenler, hayatta başarısı olmayan insanlar başarıları saygı duymayı bırakın, saygı da duymayı bilmiyorlar. Kendilerine zaten saygıları yok. Ondan sonra kendilerinde de bir bok yok. Malın teki oluyorlar yani. Bu hayatta sizin götünüze hayat tak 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 bir güzel tokmaklıyor hayat sizi böyle. Tak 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 hayat sizi güzel sikiyor. Müthiş sikiyor böyle insanlar hayat. O yüzden böyle insan olmayacaksınız. Nasıl insan olacaksınız? Her zaman başarıya saygı duyacaksınız. Kendinize saygı duyacaksınız. Ve ben nasıl ben bir insan olarak kendimin potansiyeli nedir diyeceksiniz. Benim yapabileceğim şeyler nedir diyeceksiniz ve bunları bulacaksınız ve tamamen sağa sola bakmayacaksınız. Kendinize bakacaksınız. Sağa solu kıskanmayacaksınız. Sağa sola özenmeyeceksiniz çok fazla. Çok fazla onların hayatında kalmayacaksınız. Hemen kendi hayatınıza dönmeniz gerekiyor ve kendi hayatınızda kendinize soracaksınız. Ben ne bokum? Benim ne bokum var? Ben kimim? Benim ne bokum var? Ben kimim? Diyeceksin. Kendinle yüzleşeceksin. Ona buna mal mal, boş boş demagoji, laf kalabalığı yapmayacaksın. Kendine döneceksin. Bunu yaparsan da sen de başaracaksın. Sen de kendini tanıyacaksın. Sen de bir şeyleri kendinde, hayatında iyileştirme şansı bulacaksın. Bu hayatta bunu yapmadığın sürece hiçbir başarı senin olmaz. Bu kadar basit. İnsanları da çok fazla önemsemeyeceksin. Hiçbir şeyi önemsemeyeceksin. Tek önemseyeceğin şey kendindir, kendi hedefindir, kendi hayalindir, kendi kalbinden geçenlerdir, kendi yolundur. Başkasının yolundan sana ne? Başkasının yolundan sana ne? İnsanlar dünyalarca servet yapabilir. Kimisi hiç yapmayabilir. Sana ne, bana ne? Bana ne? Anladın mı? Bir taraftan da böyle. Ama bir taraftan da bunlardan feyz alacaksın. Eğer başarmak istiyorsan da daha iyi olmak istiyorsan bunlardan ders alacaksın, öğreneceksin, feyz alacaksın, saygı duyacaksın, basmaya devam edeceksin. Hadi bakayım.